Bir gün Bülent Erkmen'in aklına bir fikir geliyor. Diyor ki ben Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk Avengers denemesini yapmak istiyorum. Beş usta yazarı birleştireceğim ve onlar peş peşe bir roman yazacaklar. Güçlerini birleştirecekler. İsmi de Beşpeşe olsun. Önce Murathanmungan başlasın, ardından Faruk Ulay devralsın, sonra Elif Şafak'a geçsin ya da Şafak'a geçsin, sonra Celil Oker alsın ve ondan da Pınar Kür'e verilsin. Pınar Kür noktayı koysun. Hiçbir yazar geriye dönük revize yapmasın, okuduğu şekilden alsın, devam ettirsin. Sonunda ne çıkıyor görelim. Kitabın hemen şöyle bir bakalım. Cildi bayağı hassas. Ben yok ettim neredeyse. Çok belli olmuyor ama aşırı ince sayfaları var ve altı yüz yetmiş altı sayfa, ama bir sürprizim var. Bu bölü iki okunacak demektir. Çünkü kitabın her sayfasında özellikle sol tarafı sayfa numarasına ait ama sağ tarafı komple yazı. O yüzden yaklaşık üç yüz otuz sekiz sayfa falan okumuş oluyoruz. Böyle bir proje. Bülent Erkmen'in ellerine sağlık. Nasıl olmuş? İçeriğine, dışarığına bakalım. Zehra ana karakterimiz. Kendisi oyunculuk son sınıf öğrencisi olması lazım. İstanbul'da bir konservatuvarda. İstanbul Üniversitesi miydi, Mimar Sinan mıydı? Hatırlamıyorum onu çok. Geleceğin yıldızı olarak bakıyor herkes ona. Aşırı başarılı, aşırı yetenekli bir oyuncu olacağı kesin. Ve aynı zamanda hem okulun başarı anlamında gözdesi hem de etrafındaki insanların çekicilik anlamında gözdesi, cazibesi yüksek bir kız olarak tasvir ediliyor. Ana karakterimiz Zehra. Fakat bu dört dörtlük görünümün ardında büyük bir kusur ve ardına düşeceğimiz bir boşluk var. Zehra'nın annesinin ölümü. Zehra küçük yaşta annesini kaybediyor. sekiz dokuzlu yaşlarda daha mahallesinde seksek oynarken tam da seksek oynadığı o alanın o taraflara annesi balkondan aşağı düşüveriyor. Şimdi bu bir kaza mı, yoksa bilerek mi atladı, intihar mı, yoksa cinayet mi? Meçhul. Zehra'nın da tabii küçük yaşta böyle bir şey yaşıyor. Travmatik bir anı. O yüzden belleğinde de bazı izler silikleşmiş durumda. Flu belirgin değil. Bugüne kadar çok fazla bunu gündem etmese de, bir dedektif gibi bunu araştırmasa da hayat onu öyle bir noktaya getiriyor ki oyunculukta kendi enstrümanını çalışırken, kendi kişilik örüntüsünü ve hatıralarını çalışırken bu ister istemez hocası Fatin Bey'in de teşvikiyle gün yüzüne çıkmaya başlıyor ve Zehra da bunun ister istemez peşine düşmüş oluyor. Oluyor. Böyle konuşuyorum ama. Bu serüvene atılan Zehra ise tabii ki aman bu kişi konuştu mu, aman bu kişi konuşmadı mı, işte babası ayrı bir sır küpü, anneannesi bambaşka kapalı kutu gibi bir kadın.
Vesaire. Sevgilisi Rıdvan, yeni yetme bir dedektiflik roman yazarı. Aynı zamanda gazetelerde falan da çalışmış daha önceleri. Var oğlu var. Zehra bu sır perdesini aralayacak mı, aralamayacak mı? İşler nasıl gelişecek vesaire. Konu özetle bu. Murathan Mungan şu ana kadar saydığım isimleri, karakterleri, işte Vediye Hanım, Fatin Bey'in eşi ama aralarında garip bir ilişki var. Anneannesi Semiha Hanım bambaşka bir olay. Başlangıçtaki bu karakterleri oluşturan kişi Murathan Mungan. Kitabın açılışını o yapıyor. Zaten beş kişiden oluşan bu kitap Murathan Mungan'ın devam etmemesi üzerine çok şikayet alıyor. Ekşi Sözlük'te okursanız oradaki girdileri maalesef diğer yazarlara bayağı ateş püskürtüyorlar. Fakat hepsini teker teker ele almak bence güzel olabilir. Murathan Mungan gerçekten ben kendisinin tiyatro oyunlarını da okum, okumuştum. Şiirlerinin de bazılarını severim. Olağanüstü bir yazar yani gerçekten. Hatta tiyatro hocamız ona Türk Shakespeare derdi. Abartı mı bilmiyorum. Yani öyle de demeyebiliriz ama gerçekten olağanüstü bir yazar olduğu kesin. Ve kendisinin bu olağanüstü pasları, asistleri ve şahane doğal kurulumu gerçekten beni okur okumaz içine çekti daha kitabın başında. Kitabın içine aldı beni. Rom- romana hemen dahil oldum Murathan Mungan sayesinde. Ve gerçekten kitabı bitirdiğimde Murathan Mungan'ın devam etmesini çok istedim. Onun finalini harbiden merak ediyorum. Ne yazık ki proje böyle bir proje. Oyunda kurallarına göre oynamaları lazım. Murathan Mungan özellikle karakterleri aşırı inandırıcı bir şekilde yansıtmakla birlikte onların psikolojilerine dair de çok derin, yani ben psikoloji mezunuyum, daha yeni mezun oldum ama bu hayat tecrübesi ve insan sarraflığı ile alakalı bir durum. Yani zaten kaç yaşında yazıyor, ellili yaşlarda falan yazıyor Murathan Mungan bunu büyük ihtimal. Karşında tumturaklı bir sahne ve capcanlı bir insan var. Onu görüyorsun, onu deneyimliyorsun gibi bir durumun oluyor Murathan Mungan'ın bölümünü okurken. Ayrıca dili, üslubu ne böyle aşırı süslü, ağdalı ne de öyle dümdüz. Tam orta şeker, tam ayarında bir kullanımı var Murathan Mungan'ın. Yani üslubu bence kusursuzdu. Ayrıca tabii ki her ne kadar bu inandırıcılık, gerçekçilik olsa da birazcık kitabın süsü de ufak ayrıntılar, oyunlarla güzelleşiyor. Kitabın bölümleri, hani bölümler olur ya bir, iki, üç falan diye. Seksek adımları gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi bir şey vardı sanırım Seksek'te. Hatırladım, tam o kareleri, numaralarını hatırlamıyorum ama. Bir de onun dönüşü vardır. Bölümlerde de bir, iki, üç, dört, dokuza falan gidiyoruz. Ondan sonra hop geri dönüyoruz bu sefer. sekiz, dokuz falan birde bitiyor Murathan Mungan'ın bölümü. Faruk Ulay'a geçiyor. Yani bölümü aslında seksekle açıyor. Seksek Zehra'nın küçüklüğünün bir sembolü aslında. Seksek oynayarak başlıyor. Annesinin naaşı tam onun üstünde. O işte olay yeri incelemede çizdikleri tebeşir izi onun üzerinde, yakınında. Gerçekten çocukluğunun ve romanın kilit noktasının bir sembolizasyonu aslında seksek. Ve bölümü de öyle yapması bu adamın ne kadar şık bir <laughs> yazar olduğunu da aynı şekilde göz önüne seriyor. Olayları aktarım sırası da hiç yormuyor. Yani bazen kurgu yapacağız diye böyle oradan böyle bunu alırım, önce bunu anlatırım, ondan sonra flashback yap falan, hiç bunlara girmiyor Murathan Mungan. Gayet on numara beş yıldız bir şekilde olayları aktarım sırasında hiç zihnimizi yormayan ama aynı zamanda da bizi romanda zinde tutan bir şekilde anlatmayı başarıyor. Kusursuz. Kendisinden sonra gelecek yazara da çok güzel pas veriyor gerçekten. O şekilde bitiriyor, yeni bir karakter açıyor, orada bırakıyor. Ha, diğer yazar onu güzel kullanabilir mi, kullanamaz mı? O diğer yazarın konusu ama gerçekten hani güzel bir noktada bırakıyor, bozmuyor. Bunu çözemezsiniz şimdi falan demiyor, imkansız bir şey yaratmıyor. Aksine tam bir takım oyuncusu olarak çok güzel bir şekilde emanet ediyor ya da teslim ediyor. Murathan Mungan'dan sonra devreye Faruk Ulay giriyor. İkinci kısım Faruk Ulay. Kaan Berber yorumlayamıyor. Çünkü Faruk Ulay, saygıdeğer Faruk Ulay, Murathan Mungan'ın oluşturduğu derin yapıyı biraz daha sığ bir noktaya çekmiş. Özellikle devreye giren Fırat isimli yeni karakter hemen diyaloğu çok erkek merkezli bir yere çekmiş ve aslında Fırat'ın orada züppe, snob bir yapısı var. Evet, gizli gizli orada aşağılanıyor olabilir ama zevk de vermiyor. Orada bir bayağılık işareti de yok. Aa bak bu, bu şey yani ne denir? Kendini beğenmiş bir erkek ama Zehra gibi bir yüksek auralı bir karakteri sadece kadın olduğu için aşağılıyor, bak bak bak, aptala bak gibi bir gösterim yok burada. Fırat bütün zevki öldürüyor romandaki. Çok yapay diyaloglar. Oo bakıyorum da güzelliğini, reflekslerini köreltmemiş <laughs> falan gibi bir adam var yani. Ve hiç eğlenceli değil. Onun bir satirik sahnesi olsa aşağılandığı olabilir. Ha, kadın düşmanlığı yapacaksan da bunu da eğlenceli bir şekilde yap bari en azından. Hiçbir şekilde eğlenceli değil yani. Bilmiyorum. Hülasa bütün derinlik gitti. Zehra gerçekten kadınlığından cesurca bahseden, ilişkileriyle hiçbir sorunu olmayan, olsa da bunu açıkça kendine itiraf edebilen bir kadınken, yani öyle resmedilmiş yani baştan kapalı bir kadın olsaydı, böyle daha şöyle bir zihniyet olsaydı ona da amenna, onu kınadığımdan değil, tutarsızlık var. Bir anda Zehra klişe kız tiplemesi, o stereotipe bürünüyor Faruk Ulay'ın bölümünde. Ama ilk bölümde öyle değildi. Bambaşka bir varlık gösteriyordu sahnede ve dünya sahnesinde. Şimdi bambaşka bir şey oldu. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu da diyebiliriz. Saygı da duyabiliriz. Şimdi Faruk Ulay benim büyüğümdür. Ellerinden öpen <laughs> bir anda. Ama bu tutarsızlık beni birazcık soğuttu diyelim. Hatta şahsi fikrim, Fırat böyle apaçık bir hödük olarak girmemeliydi romana. Yani yavaş yavaş sokulabilirdi ve yine ne bileyim Zehra odağında ilerleyebilirdik ama biraz sakil durmuş bence. Her şey Zehra'nın gözünden anlatılırken Çok ben yakıştıramadım. Ayrıca anneanne karakterinin de çok böyle hassas bir gizemi vardı. Yani kapalı kutu gibiydi kadın ve böyle ne bileyim O K B kişilik bozukluğu gibi böyle tam bilemiyorum yani yanlış bir tabir söylersem kusuruma bakmayın ama gerçekten hem nefret edilesi hem de keşfedildikçe aa falan denilebilecek bir kadındı. Bir anda ismi de kondu, Semiha Hanım. Tamam, isim konsun, okey. İsim verilmesi güzel bir şey. Ama al albenisi kalmadı o anneanne karakterinin gizeminin. Yine hala açılmayan noktalar var, söylenmeyen şeyler var ama karakterin kendi çekiciliği kalmadı. Ha buna ne olacak şimdi ya veya bu nasıl bir ya gibi bir gizem ortadan kalktı. En azından diyalog bazında, en azından görünürde. Tüm karakterler sığlaşınca ve genel anlatımın zeka yaşı düşünce, Faruk Ulay'dan bağımsız söylüyorum yani romanın zeka yaşı düşünce atmosfer de aynı ölçüde bozuldu. O karanlık, yarı bilinç akışı, yarı gerçeğin yansıması, bu sisli atmosfer bir anda yerini hoppala <laughs> falan gibi bir şeye bıraktı. Üzücü. Ekşi Sözlük'te ise Faruk Ulay'ın en çok eleştiri aldığı şey, açıkçası ben buna çok güldüm. Yani alakasız betimlemeler yapıyor falan. Hani o klasik Rus romanlarında o betimlemelere aşinasınızdır. Veya ben Murat Menteş çok severim. Sürekli betimleme yapar. Ama çok eğlencelidir. Öyle bir şey bekledim. O yüzden hiç ürkmedim o yorumları okurken. Kitabı okumadan önce Ekşi Sözlüğe girmiştim çünkü. Hiç korkmadım. Ama bir okudum gerçekten yani hani bazen çocuklarla konuşurken onların böyle apaçık bir çocuksu dikkat eksikliği olur ya. Hani anlatır benim beslenme çantamda da o kedinin kuyruğu ne biçim falan gibi. Bir anda başka o detaylara odaklanırlar veya işte dinozorun bak kuyruğu ne aslında bunun şeyi e, Triceratops bilmem ne falan filan. Tyrannosaurus Rex. Zarturt. Aşırı bilgi bilirler. Hiçbir işine yaramayacak bir konuda. Ha ileride paleontolojist falan olursa ne ala ama öyle bir anlatım var Faruk Ulay'ın bölümünde. Ben size şimdi iki yüzüncü sayfayı okumak istiyorum naçizane. Aslında mühim bir sahne çünkü Fırat'la Zehra anneannesinin, yani Zehra'nın anneannesinin evine gidiyorlar. İşte o anda Zehra onun e, Fırat'ın kesilmiş saçının neredeyse Avusturyalı bir erkeğin denli sarı olduğunu fark ediyor. Güzel. Evet, biraz daha kişiliği ve görünümü hakkında Zehra'nın intibasını görüyoruz. Ve tam eve girerlerken şöyle bir anlatım başlıyor. Saat altı. Göğün lacivertliği güneşin elli dokuz dakika önce batmış olduğunun kanıtı. Koruyu başlatan ağaçların gövdelerine çakılmış spotların bin beş yüzer mumluk ampullerinden fışkıran ışık köşkü daha da beyaz, büyük ve yıkılması olanaksız gösteriyor. Şimdi bahçede üç otomobil duruyor. Kapıya en yakın olanı metalik mavi bir B M W elli dört O I A. Kaputunun altında sekiz silindirli dört sübaplı dört nokta dört litrelik bir motor var. beş hızlı otomatik vitesi olan otomobil sıfırdan yüz kilometreye altı nokta dört saniyede çıkabiliyor ve saatte iki yüz altmış kilometre hız yapabiliyor.
Fırat'ın annesi Nuran Hanım yeni aldığı bu otomobili rahat kullanımı, ısıtmalı direksiyonu, ortopedik bel ayarlı ön koltukları, ceviz kaplamaları ve yağmur sensörü için seviyor. Fırat'ın kullandığı Volkswagen Golf G T I'ın motoru dört silindirli, yirmi sübaplı, bir nokta dokuz litre hacminde. beş ileri, bir geri olmak üzere altı vitesi var. Otomobil sıfırdan yüz kilometreye yedi nokta dokuz saniyede çıkıyor. Azami hızı ise saatte iki yüz yirmi sekiz kilometre. Otomobilin rengi satış broşüründe Murano kırmızısı olarak geçiyor. Fırat'ın bu otomobili sevmesinin nedeni İstanbul'un tozuna karşı duran rengi, kilometre saatinde iki yüz yirmi yazmasına karşın iki yüz kırk kilometreye kadar çıkabilmesi ve Blaupunkt marka müzik sistemi. Otomobilin anahtar teslim fiyatı altmış üç milyar lira. Milyar ama iki bin dörtte milyar. Hatta Faruk Ulay bunu iki bin üçte falan yazıyor. Bahçedeki üçüncü otomobil ise iki bin iki model S serisi bir Mercedes-Benz. Beyaz renkli. Semiha Hanım, anneannesi Zehra'nın, köşkün rengine uyduğu için seviyor bu otomobili. otuz altı yıldır Semiha Hanım'ın emrinde olan şoför Mustafa Bey'in otomobile hayranlığı ise yalnızca markasından ötürü. Bak o da marka takıntılıymış. Semiha Hanım Mustafa Bey'e Musta Efendi diyor. Mustafa'nın fasının düşüp Bey'in efendiye dönüşmesi yaşı altmış beşi bulmuş şoföre Mercedes-Benz marka bir otomobilin şoförü olmak yerine Mercedes adında bir atın seyisiymiş havası veriyorsa da Mustafa Bey saygısında kusur etmeksizin Semiha Hanım'ın neredeyse her şeyi olmayı sürdürüyor. Ne kadar güzel ayrıntılar değil mi? Hadi tamam, bu Mustafa Bey kısmı güzel. Esprisini de yaptı. Ama abi biz niye bir sayfa otomobil dinledik yani? Hani bak, Zehra'nın en başta ilgisi olsaydı, Zehra tiyatro öğrencisi ve otomobil tutkunu bir kız olsaydı amenna, başım gözüm üstüne. Gitsin modifiye etsin arabayı. Her, her şeye okeyim. Ama bismillah abi yani. <laughs> Faruk Ulay Bey'e ellerinden öpüyorum, büyüğümdür. Ama bu olmadı sanki buraya gibi düşünüyorum. Ve eleştirilerinde bir miktar haklılık payı var gibi zannediyorum. Yine de yiğidi öldürelim, hakkını verelim. Faruk Ulay çok da öldürmeden romanı, hasar verse de öldürmeden Elif Şafak'a, Elif Şafak'a ya da yeni bir düğümle teslim ediyor. Ediyor. Ben bugün niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Elif Şafak'ın bölümü başladığında ben gerçekten hani böyle berberlerde yeşil böyle sir ağda kutusu olur ya. Onun içinde böyle aşırı sert yakarak yumuşattıkları bir katı sıvı gibi bir şey olur. Krem gibi.
Ağda işte yani. Onu sürersiniz. İşte şuradaki kılları falan alırsınız vesaire. Onun içine batmışım gibi hissettim. Bu kadar ağdalı bir dil yani. Kalkıp bir süre okumayı bıraktım. Biraz evde yürüdüm falan. Baya çünkü yani içinde hareket etmesi zor bir bataklık gibiydi dili. Amatör değildi kesinlikle ama çok ağırdı. Ve bir anda şimdi çok temiz bir otomobil betimlemesinden bu noktaya gelebilmek biraz zordu bilişsel açıdan. Ama tekrar kitaba döndüğümde ve Elif Şafak da daha somut detaylara indiğinde hafiflemiş hissettim ve çok da zevk alarak devam ettim. Çünkü olaylar kısmına geldiğimizde günlük akış tamamen somut kilit noktalarına oturuyor ve gerçekten ayağımız somut bir yere bastığında benzetmeler, teşbihler, istiareler neyse artık bu tür ağdalı anlatım anlam kazandığı için ve en azından imajinasyonu daha aktif kullanabildiğimiz için ha bir elma gibi yani falan. Elma somut bir şey. Ama işte ne bileyim kıvanç duyuyordu ve gökünç arasında gidip gelirken aslında bir sevdanın sevtabına falan. Böyle, yani buna kıyasla ayakları somut bir noktadan basarak gelen soyut benzetmeler ve anlatımlar daha çok kitapta tutuyor beni ve birçok insanı bence. Çünkü nasıl ki günlük hayatta biriyle konuşurken onu ilgilendirmeyen bir meseleyi, atıyorum rüyayı anlatıyorsun. Rüyayı kim dinler yani? Tabii ki yani çok sevdiğin bir insanın rüyasını dinlersin. Hayra çıksın dersin. İlginçse, komikse gülersin, dinlersin. Ama birisini ilgilendirmeyecek bir şeyde o kişinin dikkatini çekebilmek çok zor. E birinin ilgisini çekebilmek için de somut bir ihtiyaca yönelik cevaplar veriyor olmamız elzem bence. O yüzden Elif Şafak'ın bölümünde ne zaman soyut, somuttan güç aldı, ben o zaman rahatladım ve zevkle devam ettim kitaba. Bu bölümün kurgusu da, üçüncü bölüm olarak bu bölümün kurgusu da yer yer evet koşturdu, gereksiz hızlandı falan ama yine de bir önceki bölümden kat kat iyiydi diyebilirim. Elif Şafak için de kötü yorumlar vardı ama bence yani kişiliğini hiç bilmiyorum, bakmadım etmedim. Elif Şafak kitabı da okumadım daha önce bu arada. Ama bu kitap için hani zaten bir önceki bölüme kıyasla iyiydi ama komple Elif Şafak yazsaydı da bu kitabı belki başlangıcında zorlanırdım ama büyük ihtimal okurdum. Yani Elif Şafak kitabı okumak açısından da benim şeyimi kırdı. Ön yargımı kırdı açıkçası. Bilmediğim yazarlara karşı ön yargım var. Mesela Faruk Ulay okur muyum? Hiç emin değilim. Ama Elif Şafak okurum herhalde. Bu bölümün en rahatlatan kısımlarından birisi ise Fırat'ın o saçma aurasından, baskınlığından arınıp tekrar başladığımız noktaya, yani Zehra'nın merkeze alındığı, onun iç dünyasının da söz hakkına sahip olduğu çizgiye geri dönmemiz. Bu çok rahatlatıcıydı benim adıma. Ha, sonu belki daha orijinal bitebilirdi. Evet, ama yine kötü bir bölüm sonu da değildi. Yine fena bir teslim de yapılmadı bence. Gerek anlatım gücünün etkililiği olsun, gerek ilk kurulan atmosferin tekrar yakalanması olsun, kurgunun sağlamlığı olsun vesaire. Bu açılardan Elif Şafak'ın bölümü bence keyifliydi ve devam etmemi yine sağladı.
Dördüncü bölüm Celil Oker. Celil Oker'i ben çok seviyorum. Şuradan anlamışsınızdır. Muazzam bir polisiye yazarıydı. Allah rahmet eylesin. Aynı zamanda e, yaratıcı yazarlık ve hikaye anlatıcılığı anlamında da derya deniz biriydi. YouTube'da videoları da var. Bir tane Marmara Üniversitesi'nin mi ne bir kaydı var hatta. Oradan da bakabilirsiniz. Bende kitabı da var şöyle ince hikaye, genç yazarlar için hikaye anlatıcılığı kılavuzu gibi bir ismi vardı. Çok severim ben Celil Oker'i. Bu kitapta da objektif olamayacağım galiba onun adına çünkü sevdim. Yine sevdim. Kitap boyunca Zehra'nın merkeze alınmasını istedim amenna. Fakat bu kitapta Murathan Mungan'ın çok güzel tasvir ettiği bir güzellik, çirkinlik, aslında halo effect denen bir durum bu. Yani bir insanın dış görünüşü tatmin edici ise ona güvenilirlik de artıyor. Birçok şey de aynı nispette artıyor. Celil Oker romanın merkezine kısa bir sürelik de olsa bir çirkini yerleştiriyor. Rıdvan olağanüstü çirkin bir adam. Zehra da artık zaten yakışıklı erkeklerden bunalmış. Herhalde farklı bir <laughs> şey yapıyor. Alana gidiyor ve bir çirkin erkekle sevgili oluyor. Rıdvan. Sonunda bir çirkin geldi. Artık daha iyi empati yapabileceğim bir kahraman geldi romana. Ve gerçekten tek mekan bir anlatım var. Nispeten kısa bir bölüm ya da hızlı geçiyor. Çünkü çok akıcı bir dili var Celil Oker'in. Diyalogları çok sade ama her daim hayal gücünde diri tutacak şekilde. Öyle ki bazı betimlemeleri, yani kurguda öncesinde çok göze batmayan bu boşluklar var. Onlara çok güzel detaylar ekliyor. Kendinden önceki bölümlerde kullanılan işte Seker soy ismi öneriyor. Yazdığı o kurgusal romanda çok spoiler vermemek için detayını vermiyorum ama hep böyle bir şey. İşte bir önceki Faruk Ulay bir sürü betimliyor ya, işte Fırat'ın sigarillosu. Sigarillo da neyse yani bir tütün herhalde, bilmiyorum. Sigarillosu falan diyor. Orada tekrar sigarilloyu kullanıyor. Elif Şafak'ın kelimelerine gönderme yapıyor. Şafak'ın, Şafak'ın. Yani çok güzel boşlukları dolduruyor. Aynı zamanda işte Zehra bugüne kadar hiç annesinin mezarına gitmemiş. Kitapta hiç bu geçmiyor. O zaman ben ilk defa annemin mezarına gideyim gibi. Ya boşlukları çok güzel görüyor ve çok güzel dolduruyor bence. Ve sadece Rıdvan özelinde tutmuyor bunu. Rıdvan'ı tekrar Zehra'ya bağlayacak. Yani Zehra'nın ana karakteri olduğunu da çok iyi biliyor. Asla ihanet etmiyor bu yönde. Gerçekçiliği artırıyor. Her şeyi birbirine bağlamaya çalışıyor ve beşinci yazar olan Pınar Kür için çok hoş bir düğüm ve aynı zamanda bağlama atarak romanı teslim ediyor. Ben Celil Oker'den belki çok da objektif olmayarak razıyım. Burada da çünkü gerçekten Celil Oker'e de kötü eleştiriler gelmişti Ekşi Sözlük'te. Fakat ben güvendim ve iyi ki de güvenmişim. Seviyorum adamı. Allah rahmet eylesin. Beni üzmedi. Geldik final kısmına. Pınar Kür. Romana noktayı koyacak isim. Ekşi Sözlük'te ateşe tutmuşlar Pınar Hoca'yı diyeyim artık. seksen yaşında kadın. Onun da ellerinden öpüyorum. Ancak yorumların en azından bir kısmına katılmak durumundayım. Çünkü yani Zehra'nın derinliği harbiden hiç edildi.
Tıpkı Faruk Ulay'ın biraz yaptığı gibi, bence Pınar Kür daha fazla yapıyor bunu maalesef. Zehra toy ve bayağı bir kız stereotipine dönüştü. Ayrıca bununla kalmayıp Pınar Kür kendisinden önce gelen yazarların attığı düğümleri maalesef reddetti. Yani bu tam bir takım oyuncusu olmadığını da bence gösteriyor. Çünkü Elif Şafak... E, Şafak'ın, Şafak'ın, Şafak'ın mı demek doğru acaba? Ben niye yanlış söylüyorum bunu sürekli? Elif Elif Şöfek. Neyse. Kendisinden önce Elif Şafak tarafından atılan bir düğüm, bir ha bir şey oldu bak şimdi. Hadi bakalım bunun bizi nereye götüreceğini görelim gibi bir kıvılcım komple reddedildi. Ben aslında kendimi hamile zannediyormuşum. İki midem bulandı diye. Ama yani olmadı ki. Çok farklı şekillere çekilebilirdi. Yani reddetmenin de daha şık yöntemleri var bence. Yani reddediyormuş gibi gözüküp aslında farklı bir yere bağlamak daha belki ilgi çekici olabilir. Ama böyle bir anda hani öyle yazılmaz bu, böyle yazılır. Orayı görmüyoruz, onu söyleyemiyoruz maalesef gibi bir noktaya gelmek hoş değildi okur açısından bence. Ne diyaloglar ne de karakterlerin hayata bakış açısı Murathan Mungan'ın başlattığı o entelektüel yoğunluğa asla sahip değildi. Maalesef bu açılardan atmosferin komple bozulması açısından da birçok yoruma katılıyorum. Ne var ki çok da katılamadığım bir nokta var. Finalini sevdim. Yani çok da düşman kesilemeyeceğim o yüzden Pınar Kür'e. Evet kızıyorum sığlaştırmasına bu kadar kesinlikle kızıyorum. Murathan Mungan keşke final yapsaydı geri. Ama güzel bağlamış. Böyle ne aşırı böyle entrikanın ooo falan böyle muazzam bir plot twist yapmış ne de aman yapmış. Çok gerçekçi. Barış Bıçakçı kitabı sonu gibi bence. O, o hesap bitmiş yani. Ve sevdim bunu. Yani şaşalı bir finaldense bu finali sevdim ve gerçeğe yakın bir final olduğu için beni memnun etti. Hem babasının da biraz daha konuştuğunu gördük. Sır perdesini aralayan, roman boyunca çok da konuşmayan ketum bir insan olunca hem aa bu tamam bu kısım da açıldı diye mutlandım ve aynı zamanda tamam okey ama öyle ama böyle bitirdik hikayeyi diye de mutlandım. Kurguyu da bence birbirine birçok açıdan güzel bağladı. Yani Pınar Kür kesinlikle yılların tecrübesi olduğunu en azından kurgu aşamasında belli etti. Burada da hakkını vermem gerekiyor bence. Özetle kitap bu şekilde. altı yüz yetmiş beş sayfa olduğuna bakmayın. yetmiş dört hatta o takribi üç yüz otuz sekiz sayfa mı bir şey oluyor. otuz altı. otuz. Sözelciyim ben. Bu kitaba şans verip vermemek tamamen sizin takdiriniz. Benim yorumlarım bu şekilde. Yine de böyle bir projenin iki bin dört yılında yapılması hoş. Pişman mıyım okuduğuma? Kesinlikle değilim.
İyi ki de okumuşum. Güzel bir deneyimdi. İyisiyle kötüsüyle. Önerir miyim? Yani spoiler'dan çok etkilenmiyorsanız, bu dediklerim sizin için bir sürpriz bozan niteliğinde değilse okuyun gitsin. Tasarımı da güzel, şık. Sadece biraz kopuyor. Şuralar, şu bağ yerinden ayrılıyor. Nazik çevirmeniz gerekiyor. Ama onun dışında tavsiye etmeyeceğim bir tarafı da yok. Eğlenceliydi genel olarak. Zehra'yı tanımak güzeldi. Onun etrafındaki insanların yavaş yavaş açılışını görmek güzeldi. Ve sonunun da garip bir şekilde bitmesi, sıradan bitmesi güzeldi. Buraya kadar izlediyseniz sabrınıza sağlık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna abone olmayı ve zilleri açmayı